Meriç Hanım, başka hangi hastalıklar kaşıntı yapıyor? Egzamayla başladık. Devam edebiliyor muyuz?
Evet.
Daha var mı?
Tabii tabii, olmaz mı? O kadar çok ki. Bir kere dış etkenlerle oluşabiliyor bizim kaşıntılarımız ve de dahili bir takım hastalıkların da bir tezahürüdür kaşıntı. Kaşıntı bir semptomdur, bir bulgudur <laughs> hocam.
Mesela az önce izleyicilerimizden biri...
<laughs> Cihancığım, <laughs> bir bulgudur kaşıntı.
Ay ne zormuş karı kocayla program yapmak.
<laughs>
Kendimi yalnız hissediyorum. Niye benim kocam burada değil? Beni de aranıza alır mısınız?
Hemen çağıralım, hemen Ebru.
<laughs> Şimdi az önce konuklarımızdan biri benim parmaklarım kaşınıyor, ayak parmaklarım, şeker hastalığı olabilir mi dedi.
Evet.
Bundan mı bahsettik?
Şeker hastaları özellikle kaşıntılı dermatozlara çok daha açıktır. Karaciğer yetmezliği çok daha açıktır. Efendim ama her kaşıntıyı bizim halkımız karaciğere bağlar. Her kaşıntı da karaciğere bağlı değildir. Beyaz ciğere de bağlı değildir. Bunun da altını üstünü çizmek istiyorum. İleri derecede karaciğer yetmezliği varsa ya da siroz dediğimiz şey, pardon, hepatit dediğimiz hastalıklar söz konusuysa, hepatit, safra kesesinin tıkanma halleri söz konusuysa o zaman da çok ciddi kaşıntılar yaşayabiliyoruz.
Ben sana birazdan
Bir de bazı kanser hastalıkları, lenfomalarda kaşıntıyla kendini belli eden hastalıklar arasındadır.
doku yıkımının olduğu birçok rahatsızlıkta kaşıntılar oluyor.